Öz bakım nedir ve neden önemlidir?
Öz bakım çok basit <laughs> tanımıyla aslında kendi iyi oluşumuzu korumak demek. Bu bizim çok sık ihmal ettiğimiz bir şey. Bazı özellikle afet gibi durumlarda örneğin öz bakımına dikkat etmeyi insanlar bencillik olarak düşünebiliyorlar. İnsanlar orada o durumdayken ben nasıl yiyeyim, nasıl uyuyayım? Ama öz bakım aslında başkasına da faydamızın olabilmesi için önce bizim iyi olmamız gerekiyor. Öz bakım en temel anlamında aslında bizim kendimiz hakkında neye ne tepki verdiğimizi, biz stres kaynaklarımızın farkında olmak demek. Hem bizi ne stres, stres kaynaklarımız nedir ve ben strese nasıl tepki veriyorum bunu bilmek ve bunu fark ettiğinizde de e, size ne iyi geliyorsa onu yapabilmek demek aslında. E, biz toplum olarak örneğin çok somatik e, tepkiler de verebilen bir insanız ama her aynı stres kaynağı herkesi aynı şekilde etkilemiyor. O yüzden sizi etkileyen bir şey beni etkilemiyor. Stresi aslında şeyi de söylemek lazım. Her zaman da kötü bir şey de değil. Sadece bizim baş edebileceğimizin üstüne çıktığında stres düzeyi bizi kötü etkiliyor. Bu durumda öz bakım olarak ne olur? Ben benim egzamalarım patlar örneğin. Nefes almakta güçlük çekerim. Başka birisi stresi göğsünde hisseder. Bazılarının ensesi tutulur. Sizin bedeninizin neresi zayıfsa stres sizi oranızdan vurur. Eğer bunu biliyorsanız bu bedensel tepkilerinizi örneğin ya da duygusal tepkilerinizi, düşünsel tepkilerinizi fark edebilmeniz öz bakımın birinci aşaması. Bu şey demek, sinyal, bir şeyler yap, bir şeyler ters gidiyor demek. Ondan sonraki sizin yapacağınız şey, eğer sağlıklı baş etme e, becerileriniz varsa, öz bakım becerileriniz varsa şimdi bana ne iyi gelecek? Stres veren kaynaktan bir süre benim uzaklaşmam gerekiyor. Herkese uyacak bir e, tarif vermek zor. Herkes kendi farkındalığını bilecek, öz bakım dediğimiz e, noktada. Ondan sonra da ne bileyim, kimisine dondurma yemek iyi gelir, kimisine doğada yürüyüş yapmak iyi gelir, kimisine film izlemek iyi gelir. Ama e, tükenmişliğe gitmeden önce stres kaynaklarımızı ve verdiğimiz tepkileri fark ederek gereken önlemleri almak.
Sahada destek veren kişilerin doğru